Arkadaşlar ne oldu bize? Sarayım ben.
Dur bekle.
Dur arkadaşlar.
Ben de.
Bu ne be? Oyunun şeyi geldi. Bir şeye bakacağım. Ha, oyunun şeyi arkadaşlar.
Hemen
Tab diyor.
abi beni kafede yapıyorsun.
Tab bu mu? Ha. Başka ne var? Bir de Terbut ne lan?
Abi bana hadi bak lütfen.
Ha şu. Cem sen hangi renksin?
Nefret baba evi zor kafir.
Kırmızı eğlendi diyor. <laughs> Sarı takım maçı kazandı diyor. <laughs> Arkadaşlar. Bu arada
Ama niye hepsini bebeğimin hepsini zor buralardan.
Allah. <laughs> Allah. Bu arada arkadaşlar alttan abone olursanız sevinirim. Bu yeşil bu burada bugün de bayağı bir video attım yani bilgisayarda.
Hadi.
Şöyle hemen dışarı çıkalım. Arkadaşlar şöyle elimize üç diyelim. Bombamızı alalım. Ve mavi takıma de ona.
Bu da.
Keltoş oldu. <laughs>
Ben o da ne?
Ateş!
Sen kaç defa hadi onu?
Mavi yesen.
Ben de.
Sarıların bombası var. Aa seni görüyorum. Dur arkadaşlar, Kerem'e bomba atalım gemisine. <laughs> Lan ben nasıl öldü? <laughs> Kim öldürdü?
Ben de bir hadi hadi.
Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle sekiz dedik. Hoppale. Ben maviye saldırıyorum.
Aha, düştüm. Dibimde hotto, hadi dibimi buradan düştüm.
Ben e, maviliye saldırıyorum ve şu mavilerin şu şeylerini bitireceğim.
Hadi.
Yeşilim ben. Ve sen
Ee, hadi.
kim vurdu lan beni? Allah Allah. Bunun arkadaşlar bir, bir tane daha videosu çekmiştik. Aha, sarılı bize geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane sarılı bizim evimizde var. Onu kılıcımla döveceğim. Ya hadi. Arkadaşlar ona top atacağız. Topçu olacağız. Abi. Üçte. Tamam. Şimdi biz onu dövelim. Güzelce.
Ben öldüm.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Kerem'in arkadaşları bize saldırıyor gördüğünüz gibi. Biz de şimdi onun gemisine saldıralım.
Abi bundan ben sana baktım durmuştum.
Arkadaşlar Kerem'in gemisine doğru saldırın.
Dırırıt, dın, dırırırırın. Kerem senin gemin var ya. İçine açıyorum, içine. İçinden geçiyorum. Beşte abi. Oh oh. Hayır hayır, Kerem öldürdü arkadaşlar. Aha sarılı. Gel lan buraya sarılı. Kendine aha suya düş. Uy, beş yüz metre uçtum dayı.
Beş yüz yetmiş bin
Arkadaşlar Kerem'in gemisini el etmemiz lazım. O bizim o bizim gemimize saldırıyor arkadaşlar.
elli bin var.
Lan ne aldı? Nasıl ya? Abi nasıl oluyor ya? Ben Kerem'in gemisine saldırıyorum. Arkadaşlar. Saldır abi. Saldırıyorum. Arkadaşlar diğer turda Kerem'e rengimi söylemeyeceğim. Yeşil takım elendi diyor. Şimdi o zaman arkadaşlar.
Ben de söyleyeceğim.
Hayır abi öldüm ya. Üf. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar gelecek şimdi.
Ben de birbirine harcıyorum.
Ona söylemeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar sarı olduk, intikam alacaktık. Ee, ne güzel intikamımızı alacaktık ya.
Abi, abi ben ben bakıyorum. Her mavide hallet, ben de birbirine harcıyorum.
Tamam. Biz arkadaşlar maviliye saldıralım. Tam gaz gidelim.
Abi de birbirine birbirine.
Lan! La abi nasıl abi arkadaşlar mobile alıştığım için yanlışlıkla zıpladım bile. Heh. Kırmızı takım elendi.
Ben, abi ben odunları ben de açtım.
Şimdi mavi takımda. Gel buraya. Mavi takım.
Burada da harcıyor değil mi? Abi ben...
Mavi takım elendi. Sarı takım kazandı.
Yo.
Yes!
Yo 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 yo.
Arkadaşlar. Bizim takımımız ilk elendi, elenen.
Abi ben de havasıyla kırdı.
Neredesin lan?
Öldü.
<laughs> Kazan. Lan? Ben yeşil.
Adamların birbiri. Abi kimse de nerede vardı?
Arkadaşlar. Yeşilde kale var.
Abi. Ben de
Arkadaşlar. Kaleye doğru gidiyoruz. Ve özel özel kılıç var arkadaşlar.
Ben de burada.
O özel o özel kılıcı almamız gerekiyor.
Sen de buradasın.
Ben bilmem. Az önce beni benim takımıma saldırdı. O yüzden bu sefer yapmıyorum. Benim takımıma saldırmayacaktım. Kero!
Nerede bu o adam be? Ben, ben onu bulamadım.
Beş.
Ben de oradan.
<laughs>
Abi şey Seviyorum Kuzey.
Bomba atalım. Oha. Süper. Abi öl, kim öldürdü beni?
Ben be.
Dümdüz gidiyorum ben. Çıkıyor.
Ben seviyorum
<laughs> Benim önümde şu an arkadaşlar yani. Videoyu izleyince maviler yedi kişi, yeşil sıfır, kırmızı sıfır, sarı sıfır. Ben de sıfır. Adayı mı bulamadı?
Ben adamı bulamadım.
Kerem burada bir tane bile kırmızı yok. Oha özel.